Roblox'un kapatılması hakkında ne düşünüyorsun?
Üflüyor.
Yaprakları itme makinesi üflüyor.
İtiyor. Yani böyle böyle yaptı da şişlilili oluyor.
Evet.
Vurti vurti vuruldu. Vurti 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 vuruldu. Başın gibi guruldu. Yarım senden holar gibi guruldu. Bu kadar yeter.
Duruyorlar.
Para babasıyım, para babası. Para.
Ya
Kalk kalk.
ne dedin sen vallahi billahi pasajım da açık bu arada benim. Adı da Volkan Can yazıyor. Demek ki o pasajı sen kullanıyorsun.
Hayır ya. Boncuk bak.
Al. Ver şunu ver. Ver şunu.
Ceylan bırak.